Ben vatanım için hiçbir maç kaybetmedim. Bunu da kaybetmeyeceğim. Şaka. Tabii ki de kaybettik. O geri sayım. Oğlum sinirlendim lan. Hayvan gibi gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar, gidiyorum. Allah'tan. Allah'tan azaldı. Arkadaşlar bu nasıl oldu? Bu nasıl oldu? Biz yedi, onlar altı. Çok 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 çok. Ama bu bizimdir ya. Bence abi bu bizimdir. İster Sprout olsun, ister Shelly. <laughs> Şaka arkadaşlar. Şaka yapıyorum ya. Haker yedi yüz yetmiş yedi. Şunu öldürek de. İş tamam. Özel gücümü ona kullanacağım. Onun hiç kimseye kullan. Arkadaşlar Nani'de on var. Onu öldürürsek iş tamamdır. Allah! Ya abi bas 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 ya bas. Basıyorum arkadaşlar, basıyorum. Basıyorum baba gibi. Basıyorum. Basıyorum baba gibi basıyorum. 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 Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır arkadaşlar, hayır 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 hayır. Ya da bu videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Proliscom yine mi? Olmaz da. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum. Görüşürüz.